Hafter'in komutasındaki Ulusal Ordu, Libya'nın başkenti Trablus'a hava saldırısı düzenledi. Saldırının Trablus'un güneyindeki Aynzara ve Vadi Errabi bölgelerindeki Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerine karşı gerçekleştirildiği bildirildi. Birleşmiş Milletler'in Ramazan ayının ilk haftasında Libya'daki çatışmaların durması yönünde yaptığı çağrı cevapsız kaldı. Bölgeden gelen son haberlere göre Ulusal Ordu, Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne ait savaş uçağını Trablus'un güneyinde düşürdü.
Following armed demonstrations, is secure and ready to resume production, according to.
Hafter güçleri uçağın Portekizli pilotunu yakaladıklarını iddia etti.
المواقع التي استهدفتها الضربات الجوية والأهداف التي
Dünya Sağlık Örgütü, Ulusal Mutabakat Hükümeti birlikleriyle Hafter'e bağlı güçler arasında devam eden çatışmalarda bugüne kadar 376 kişinin hayatını kaybettiğini, 1822 kişinin yaralandığını duyurdu. General Hafter, başkent Trablus'u ele geçirmek için 4 Nisan'da saldırı emri vermişti.
قام بها سلاح الجو بتاريخ 6 من مايو عام 2019. المواقع التي استهدفت.